Dostlar selam, ben Ali Emre Gözel. Bu videoda sizlere Call to Action dediğimiz harekete geçirici mesaj sayısını nereden öğrenebilirim? Yani insanlar C T A dediğimiz Call to Action düğmesine kaç kez basmış, bunu nereden öğrenebilirim? Bunu bugün sizlere anlatacağım. Bu arada başlamadan önce eğer Facebook reklamlarının işe yaramadığını düşünen varsa, yani Facebook reklamlarından istediği sonuçları elde edemeyen insanlar varsa ve kullanmakta sorun çeken insanlar varsa, ayrıca benim yaşımdaki genç girişimciler, yeni e-ticarete, yeni dijitale atılmış insanlar kendilerini geliştirmek ve reklamlarda başarılı olmak istiyor ve daha önce reklamlar çıkmadıysa bunu etkili bir şekilde reklamlarına çıkmak adına bir e-kitap oluşturdum ve videonun sonunda bunu sizlere hediye edeceğim. Videonun sonunda tekrar buna bahsederiz. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, panele geçelim ve her zaman kullandığımız reklam yöneticisi alanına geldik. Burada bir trafik kampanyası ya da herhangi bir kampanya oluşturalım ve C T A dediğimiz Call to Action vurgusunu, sayısını daha doğrusu nereden öğrenebiliriz, buna bakalım. Ve oluştur seçeneğine basıyorum her zamanki gibi. Burada sizin daha önceden oluşturmuş olduğunuz kampanyalar olabilir. Bu kampanyalar nezdinde bu ayarlamaları yaparsınız. Yani yeni bir kampanya oluşturmazsınız. Fakat ben burada sıfırdan hiç oluşturmayan insanlar nasıl bunu görür onu da anlatmak istiyorum. O yüzden sıfırdan oluşturuyorum. Fakat sizin verileri aldığınız bir kampanya varsa o veriler üzerinden değerlendirmenizi, yani birazdan yapacağım ayarları yaparsanız C T A dediğimiz oranı görebilirsiniz. Buradan herhangi bir tanesini oluşturalım. Devam et diyelim. Daha sonra burada reklam kampanyasıyla, reklam setiyle, trafik reklamıyla, yani herhangi bir reklam ayarlamalarıyla işimiz yok. Burayı kapatalım. Ve daha sonra bizim için önemli olan bu grafik alanı, yani buradaki analizleri göreceğimiz alan. Peki C T A dediğimiz oran nasıl gözükür? Yani burada bunun ayar-, ayarlamaları yok. Nasıl ben buna ulaşabilirim? Arkadaşlar bunu bağlantı tıklamaları ile yapabilirsiniz. Bağlantı tıklamaları ile yapabilmemizin ve tekil bağlantı tıklamaları ile yapamamamızın da sebebi, tekil bağlantı kısmını bir kenara alalım ve bunu anlatayım size. Tekil bağlantı tıklamaları daha fazlasını gör. Videoya tıkladığınızda işte beğen tuşuna, yorum tuşuna, paylaş butonuna ya da herhangi bir reklamın olduğu sekmede herhangi bir noktaya tıkladığı zaman müşterileriniz ya da reklamınız çıktığınız kitle burada bunu kaydeder. Ama bağlantı tıklamaları o reklama tıklayıp reklamın yönlendirdiği sayfayı açan kişileri kaydeder ve bu da haliyle call to action dediğimiz vurguya tıklayan insanları bizim görmemizi sağlar. Yani bağlantı tıklamalarına tıklayan insanlar eşittir C T A dediğimiz call to action vurgusuna tıklayan insanlardır. Bunun da sebebini açıkladık. Çünkü insanların açtığı sayfaya göre bağlantı tıklamaları kaydeder ve sayıyı bu şekilde bize gösterir. Peki bağlantı tıklamalarına nereden ulaşabiliriz, buna bakalım. Burada sağ tarafta sütunlar kısmı var. Şöyle üstüne geldiğiniz zaman sütunlar performans yazıyor üstünde gördüğünüz gibi. Aşağı doğru indiğiniz zaman sütunları özelleştir yazıyor. Bu alana tıklıyoruz.
Ve buradan isterseniz bağlantı tıklamaları yazabilirsiniz arama yerine ya da tıklamalar seçeneğine gelip bağlantı tıklamalarını seçebilirsiniz. Bakın tekil bağlantı tıklamaları değil. Açıkladım çünkü bunun sebebini. Bu hataya düşmeyin. Bağlantı tıklamalarına tıklayıp daha sonra uygula butonuna bastıktan sonra en sağ tarafa, yani alttan paneli kaydırdığımız zaman en sağ tarafa en sona bağlantı tıklamalarını atar ve bu şekilde call to action dediğimiz vurguların sayısını bağlantı tıklamaları sekmesinin altına öğrenebiliriz. Sizin burada bir hazırda kampanyanız ve sonuçlar almış kampanyanız var ve onun nezdinde bu sonuçları görmek istiyorsunuz. O yüzden burada sayılar yazacaktır ya da rakamlar, herhangi bir şey yazacaktır burada. Buradan call to action dediğimiz vurgunun sayısını öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun başında bahsettiğim ve genç girişimciler, yeni başlayan insanlar reklamlar nasıl çıkmalı, etkili reklamlar nasıl çıkabilir ve Facebook reklamlarından sonuç alamayan insanlar nasıl bir reklam formatıyla ilerlemeli, bunun e-kitabını sözünü vermiştim sizlere, hediye edeceğimi söylemiştim. Bu e-kitabın öncelikle ne olduğundan bahsedeyim. Bu e-kitapta farklı sektörler nezdinde reklamları oluşturduk ve işe yarayan formülleri sizlerin önünüze e-kitap haline getirdim. Ve bu e-kitapta işe yarayan reklam çeşitlerini kopyalayarak kendi sektörünüzde etkili bir şekilde reklam skriptlerini, reklam stratejilerini kaçırmadan kendinize kopyalayabilir, yani kendi reklamlarınıza entegre edebilir ve bu entegre ettiğiniz reklamların başarılı olma serüvenine, başarılı olma yolculuğuna şahit olabilirsiniz. O yüzden bu e-kitapta kullandığım stratejileri birebir kendinize uygulamaya gayret edin ya da kendi sektörünüz özelinde bu formüllerle nasıl kendimi uydurabilirim, bu şekilde bir düşünce yapısıyla hareket edin ve bu e-kitaptaki olan stratejileri kendi sektörünüzde, kendi reklamlarınıza uygulayın. Bu e-kitabın linkini aşağıya bırakacağım. Bu aşağıdaki linkten bu e-kitaba ücretsiz bir şekilde ulaşabilir ve bundan sonra oluşturacağınız kampanyaları daha başarılı bir şekilde ya da sıfırdan genç girişimcilerin oluşturacağı reklamları daha başarılı bir şekilde yönetebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinizi ve işletmenizi geliştirmek ve reklam bütçenizi doğru kullanmak adına beni takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.